Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Focus 2017 ile bir video çekmek istedim. Öncelikle buralarda gezelim.
Orada festival alanı.
Horizon Festivali.
Horizon Festivali.
Arkadaşlar ben eskiden burayı 8-9-10 falan tane var sanıyordum. Ama bir tane varmış. Değil mi anne?
Evet anneciğim. Çok güzel yapmışlar oyunu.
Ama tüm alanlar gerçekte de var.
Evet.
Horizon Festivali bile gerçekte varmış. Arkadaşlar bu oyunda insanları ezmiyorsun. Çok güzel yapmışlar. Tabii insanlara bile gelmiyorsun. Arkadaşlar direksiyonla kolay kolay olmuyor. Direksiyon titriyor. Ben de bir şey yapmıyorum normalde. Gerçek hayattaki gibi oluyor.
Çukurlu yollar ya Mirza. Ondan çok titriyor. Taşlı. Biraz düzelir şimdi.
Düzeldi.
Süper ya.
<coughs> Ama diğer araba oyunlarında direksiyonla olmuyor, fark ettin mi? Ama bazı oyunlarda da olabilir.
Evet.
Mesela araba yarışı oyunu yüklemiştik. Tabii arkadaşlar o oyunda hiçbir video çekmedim. Onda direksiyon sesini hiç denemedik hatta.
Adamlara çarpmayayım diye direkleri yırttım.
<laughs> Şu küçük arabayı gördün mü?
Hı hı, o bende de var.
<laughs> Var mı?
Yarışacağım.
Bak.
Onu hemen geçerim. Bir dakikada. Da biz geçmiş. Geçemez ama. Öndeyim şimdi.
Babanın dediği gibi virajlara geldiğinde ayağını gazdan çekersen arabanın kontrolünü sağlarsın.
Bence de. Geriye saralım. Yine oldu aynı şey. Ben bir şey yapmadım.
Biraz daha yol veriyor sana. Yola geri getiriyor seni yani oyun.
Hı hı. Birinci sıradayım hala. Allah. İyi geçtim de zor geçtim. Nasıl? <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> arabayı çok hızlı sürünce <clears throat> araba kontrolden çıkabiliyor. Ben birazcık yavaş sürmeye çalışıyorum.
<clears throat> Arkadaşlar galiba siz hangi arabayı seçersiniz bu oyunda da bu arabalar bu araba gibi oluyor, değil mi?
Evet.
Gerçek hayatta araba sürüyormuş gibi oluyorsunuz. Tabii araba sürenler varsa, ben araba sürmüyorum ama babamdan görüyorum ve de gerçekten araba sürüyormuş gibi oluyorum. Belki de araba sürmeyenler de gerçek gibi oluyor. <clears throat> Arkadaşlar virajlı yollarda giderseniz, biraz hızlı giderseniz yani araba kontrolden yine çıkabilir. Da ben de yanlışlıkla dediğimi yaptım. Gerçek hayatta da öyledir.
Eyvah! Oh, oh.
Frene bassaydın keşke.
Eyvahlar kurtulmuyor. <laughs> Frene basacağım. Eyvah demek ki olmuyor. Bak eve çarpacak şimdi.
Evet. Evet falan yapmayacağım.
İyi komşu geldi. <laughs> Gezmeye geldi.
Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.